Bugün 12 Nisan 2012 Perşembe. Bugün Hakkari'nin düşman işgalinden kurtuluş günü. Ayrıca ilk uzay mekiği Kolombiya tarihte bugün fırlatılmış. Hala sağlık haftası içindeyiz arkadaşlar. Sağlıklı yaşam için bol bol araştırma yapın diyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yaklaşıyor. Şenlikler, gösteriler, türlü türlü etkinlikler bizleri bekliyor. Şenliklerin adresi de yine TRT Çocuk ekranları olacak. Hazırlıklarımız son sürat devam ediyor. Şenliklerin bu yılki adresi Konya. Şimdi Serkant abiniz bize Konya'yı gezdirecek. Bakalım Konya'da bizleri neler bekliyor.